Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir haberle karşınızdayız. Değerli dostlar, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Kıymetli dostlar, P K K'dan Peşmerge'ye tuzak, beş ölü iki yaralı. Terör örgütü P K K'nın İran'ın Duhok kentinde düzenlediği saldırıda beş peşmergenin hayatını kaybettiği, iki peşmergenin yaralandığı da bildirildi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Peşmerge Bakan Yardımcısı Serbest Rezgin, yerel medyaya yaptığı açıklamada P K K'nın Duhok'un Amedi ilçesinde peşmerge güçlerini pusuya kurduklarını öne sürdü. Lezgin saldırıda beş peşmergenin öldüğünü, iki peşmergenin de yaralandığını aktardı. Yaralıların Amedi'deki hastanede tedavi altına alındığı belirtildi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani ise P K K'nın Duhok'ta peşmerge güçlerine düzenlediği saldırıyı şiddetle kınayarak siyasi partileri saldırı karşısında tek ses olmaya çağırdı. Türkiye'nin Erbil Başkonsolosluğundan açıklama. P K K terör örgütü tarafından bugün düzenlenen terör saldırısında beş peşmerge mensubunun hayatını kaybetmesi ve dördünün de yaralanmasından üzüntü duyduk. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi eğer Türkiye'den yardım talep ederse Mehmetçiğimiz size saldıran teröristleri ortadan kaldırmaktan imtina etmeyecektir ifadelerini kullandı. Devamındaysa P K K terör örgütü hem Türkiye hem Irak hem de Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin ortak düşmanıdır. Bu ortak tehditle mücadeleye matuf adımlarla Irak Kürt Bölgesel Yönetimi makamlarının yanındayız ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.